Evet abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Yepyeni bir Among Us videosuna hoş geldiniz. 3 imposter'lı girdim ve tabii imposter oldum. Şu hemen sola reaktörü verdim sabotajı. Hop. İzleyin. Bak şimdi ne yapacağım? Çok güzel bir taklit yapacağım. Orada birini kestin değil mi lan? Aa, yaptılar. Double kill yok mu? Double kill. Double kill. Aa. Lan kes onu. Kes. Ya abi niye bu kadar basit ama ya? Çok basit. Cidden bu kadar basit olmasın. Çok sıkıcı oluyor bu kadar basit olunca ya. Arkadaşlar bakın ne yapacağım. 2 imposter ya. Aga 3 çok fazla. Bir tadını çıkaramıyorum ya katil olduğumda. Beyazımı almışlar. Beyazımı mavimi almışlar. Yeşil de olur. Bir de imposter ver lan. Crewmate. 2 imposter var en azından. Güzel, rahat olacağım. Ben direkt görevlerimi yapıyorum. Hop sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Hop. Direkt şöyle hop. Hele şükür. Hop. Dur, burası sen yapacağım mı? Katil misin? Hadi bakalım. Oha. Oha. Ebesinin nikahı. Zaten iki kişi çıktı. Üç. Oğlum siz ne yaptınız? Bence kahverengi %90 kahverengi. Bir saniye anlamaya çalışıyorum. Direkt skip diyor lan. Çok kötü oynuyorsun kahverengi. Burun muydu neydi lan? Ben kahverengiye vardım. Ya verelim ona, ne olur verelim ya. Burada yaptım.
Abi. Ben kahverengi direkt eleyeceğim. Çabuk yap, yap oraya. Aynen aynen aynen. Droga'ya ver abi. Çok kötü oynuyor. Direkt. Droga vote. Hiç durmadan söylüyorum, anlayın artık, verin şunu. Abi gerçekten çıldırmamak elde değil. Ne olur yapmayın. Stefan. Arkadaşlar Discord şu anda 130-140 kişi geçti. Açıklamayı bıraktım. Discord adresime gelebilirsiniz. Lan kesin beyazla bu olabilir. Abi verelim şu Droga'ya ya. Kesin kahverengiyle beyazdır ama ben kahverengi eleyeceğim. Ben burada bekleyeceğim, eleyeceğim abi. Aa bak. Kahverengi eleyeceğim ben, umurumda değil. Adam gıcık etti beni ya. Ha, senin gibi ben. Beyaz verdi sabotajı. Anladım. Durdu, sonra sabotajdan devam etti. Ah. Dedim abi ne yapalım ne yapalım, böyle kötülerle oynuyoruz abi. Elimizde çok iyi infolar var ama bizi dinleyen asla ama asla yok. Ne diyeyim ki ben? Gerçekten ne diyeyim ki? Ya diyecek bir şey bulamıyorum abi. Adamlara infoyu veriyoruz. Ha çok belliydi, gerçekten de çok belliydi ya. Yani o kadar nettim ki onun olduğunu hakkında. Lan hayır, pembe olmaz. Bari siyah olsun, tamam. Mehmet Şef olarak hadi bakalım. Ver lan bir imposter. Vermiyor. Ver deyince vermiyor. Verme deyince de vermiyor. Hiçbir şey demeyeceğim. Dur, kafeteryada ne görevi var? Yaprak. Download. Okey. Çabuk abi, seri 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 seri. 2 saniyede biter. 1, 2, hadi bitmedi, bitti. Sal beni, sal sal. Lan yaptım ya işte. Gerçekten sinirlenmemek elde değil.
Upload yapıyorum. Ama abi önceki el gerçekten beyazda kahverengiden emindim. Kahverengiden zaten %100 emindim. O son elde beyazdan emin oldum %100. Ama dinleyen yok. Önceki videoda da zaten beni dinlemediler. Dinlediler miydi ki? Dinlediler de herhalde, ben de hatırlamıyorum. Ama çıldırttılardı beni. Ya abi ya mor. Ulan mor çok kötü oynuyorsun. Ben mor olabileceğini düşünüyorum. Bir saniye, mor mor aşağı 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 mor aşağı. Her an bir şey olabilir. Burada ceset saklamışlar mı? Yok. Burada görev varmış, yapalım madem. Mor birazcık şey oynuyor ama. Ya. Ne? Ya ben değilim. Ya abi beni çıldırtmayın gene. Ulan eminim ikisi mavi ile turuncu değilse ben de bir şey bilmiyorum. Mavi belki olmayabilir ama turuncu. Ulan. Ulan turuncu. Mavi yaktın beni mavi. Ya mavi senin geleceğin zamanı ben gerçekten bak gene sinirlendim. Ha benmişim, gördünüz değil mi? Benim anasını satayım. Of, ya. Abi öldürmeden önce gidip bir baksana oraya. Reportluyorsun direkt ya. Heh. Turuncu mükemmel iş çıkaracak, bekliyoruz. Turuncu nerede lan? <coughs> Ya abi.
Ne diyeyim abi gerçekten ya. Ha sen oradan izlemeye devam et. Allah'ım ya. Neyse. Ama hak veriyorum çünkü orada ben vardım. Beni gördüğü için bana verdi mavi. Ama yani yanlış yaptı. Olsun. Öldür bakayım turuncu onu. Ulan turuncu. El işte dedim. Merak ediyorum ne olacak. Porit ne demek bilmiyorum ya. Evet. Orange'a verin abi direkt seri seri. Sen bittin kankam. Ayıp ayıp oğlum ya. İnsan bir beni elemez ya. Üf. Neyi bekliyorsunuz lan turuncu bak. Turuncu sana küfür edeceğim çocuk. Lan neyi bekliyorsun? Zaten herkes sana veriyor. Bak. Önceki videodaki gibi gene çıldırtıyorlar bunlar beni. Allah'ım. Kolaydı. Benim için sinirli bir maç oldu ya. Heh. Böyle döne döne gidersin yavrum. -1 imposter mı? Oyun bug'a girdi ya lan. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Açıklamaya bıraktığım Discord adresime gelebilirsiniz. Orada beraber Among Us oynayabiliriz. Belki videoda çekebiliriz. Zor ama belli olmaz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Hoşçakalın, bay bay.